Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars kutu açımı videosu. Bugün kutu açıyoruz. Taktik deneyeceğiz arkadaşlar şimdi.
Kardeşim.
Kardeşimin taktiğini deneyeceğiz.
People stay alive. No one drowns when I'm around. Obey the rules. Splash down.
Burada on kere baza tıklayıp bu profil fotoğrafına geldi de on kere de baza tıklayacağız.
On kere.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
On.
Bitti. Şimdi geleceğiz, bazı deneyeceğiz arkadaşlar.
En baştaki bir silah kullanıcısı ve en sondaki boş olmayacak.
Arkadaşlar şunları keseceğiz şimdi.
Hmm, beş, beş, tamam. Ki. Hoyo. Bu da aynı örümcek adam gibi. Wow. Uçuyor.
Arkadaşlar bunları kırdıktan sonra buradaki kırdıktan sonra su silah kurşun silahtan işte ya. Silahçı. Hoş adını.
Artık
Bunları bunun ayağı atıyor doğru. Robot işte. Dümdüz robot. Bunları kırıyoruz arkadaşlar.
Roblox yiyor.
Bunları kırdıktan sonra arkadaşlar o a, a, ilk doğduğumuz yere gidip e, oradan çıkacağız. Arkadaşlar bu, bu video üç beş hadi beş like gelirse Brawl Stars kutu açılım videosu iki hesabı da aynı anda. Çıktık şimdi.
Tamam, ben de açacağım şimdi. Ben de açacağım.
Arkadaşlar şimdi çıktık.
Benim taktiğim de uzun sürüyormuş ha.
Bir dakika oldu lan.
Ben yakın yok abi değil.
Şimdi buraya Jo Jonas
Sonra sonra neydi?
Maxi
Maxi sonra lan. Sonra lan.
Landi
Lan. Ne?
Arçelik güreş kontrol.
Ha, bir tane dur.
Aa, Landi yasaklanmış arkadaşlar. O zaman Lucas yazacağız.
Lucas tamam. Lucas en şanslısı arkadaşlar biliyorsunuz.
Lucas'ımızı yazdık. Buradan elli kime vererek?
İlk önce küçük kutular sonra büyük kutular sonra mega kutu.
Burada Byron'a verelim.
Tamam, ilk önce küçük kutular.
Önce savaşımızı açalım buradan.
Başka mı?
İçeri.
Tamam.
Büyük açalım.
Alması.
Arkadaşlar bu çok az biliyorum. Bunun daha çoğu gelecek.
Tamam.
Bas Yusuf Mega'ya.
Puh.
Ama bazenleri altı yazıyor arkadaşlar.
Yine boş arkadaşlar, yine boş.
Ama ama arkadaşlar bazenleri çıkıyor ama.
Hadi videoya like atın, kanala abone olun.
Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Bye.